Herkese selam, ben Özer Oğuz, 1 metre 1 kalem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için bilgilendirme videosu çekiyorum. Şu an ölçüye gidiyorum. Ölçüyle alakalı bir şeyler anlatmayı düşünüyorum. Özel üretim mobilyalarda ilk baştaki, ilk aşamalardaki önemli olan şey ölçü alınmasıdır. Bir ürünü yaptıracaksanız mutlaka yapacak kişinin yeri görüp ölçüsünü alması gerekiyor. Uyumsuz olacak şeyler olabileceği gibi belirtilmesi gereken şeyler de olabiliyor. Burada en önemli şey tabii ki ölçü. Bazı durumlarda ölçüyü müşterimiz verebiliyor. Örnek veriyorum. Bir gardırop yapılacak. Yüksekliği 2.50, genişliği 2.50. Dış ölçüleri belli olan ürünlerde iç alanda neler yapılabileceği aşağı yukarı belli oluyor. İşte örnek veriyorum. 5 tane çekmece olabilir, 10 tane çekmece olabilir. Bunlar belirlenebilir ve net bir fiyat çıkabilir. Aynı zamanda malzeme bilgisi tabii ki gerekiyor. Burada genelde müşterilerimiz uygun olsun, kaliteli olsun, membran olmasın. Olmayacak şeyi de seçebiliyor bazen müşteri. Kötü bir yorumunu okuyup. Ama genel olarak ölçü alınma aşamasında birçok bilgilendirme yapılır. Normal şartlarda küçük bir dolap bile olsa mutlaka mobilyacının ölçü alması gerekir. Tabii istisnai durumlar var. Çok uzak bir yerdedir. Önden bir ufak fiyat alınabilir. Kiminin fiyatı çok yüksek, kiminin fiyatı çok alçak. Kullandığımız malzemeler aynı ama işçiliklerde fiyatlar değişebiliyor. İşçilik fiyatı etkileyebiliyor. Uygulama şekli fiyatı fark çıkartıyor. Bu gibi durumların önüne geçebilmek için mobilyacının mutlaka yerin ölçüsünü alması gerekiyor. Bizim işimiz bu. Ölçmeden biz mobilyayı yapamıyoruz maalesef. Bir araba değil ki işte bu araba bu kadar fiyatı diyebilelim mesela. Tabii belli olan durumlar da olabiliyor ama nadir durumlardır bunlar. Genelde ürünün fiyatı belli olmuyor. Yani ürünün fiyatını belirleyebilmek için yerinizi ölçmemiz gerekiyor. Projenizi çıkartmamız gerekiyor. Projede şurada önemli. Mesela bazen bizim de göremediğimiz durumlar ortaya çıkabiliyor. Yani sıkıntılar, sorunlar, uyumsuzluklar olabiliyor. Bizim bile görmediğimiz uyumsuzluklar olabiliyor. Bunu kağıt üstüne işte bilgisayarda veya projelendirdiğimizde modül genel ölçülerini çıkarttığımızda bazı sorunlar çıkabiliyor. Örnek veriyorum, bir yere kiler istiyoruz ama burası kileri normalde olur. 45 santimlik bir modül oluyor ve buraya 45 santime bir kiler olabiliyor. Ama proje aşamasına bir geliyoruz. O modül 45 santim toplamıyor. Yani 5 santim bizim bir yerden almamız gerekiyor ve o modülden alırsak o 5 santimi o modül oraya olmuyor. Bazı durumlarda müşterinin canı sıkabilir. İşte buraya kiler istemiştik, bu kiler nasıl olmadı gibi durumlar olabilir. O yüzden ölçü aşamasında netleştirdiğimiz şeyleri proje kısmına da uyguladığımızda tüm sorunlar ortaya çıkmış oluyor. En son projenin net haliyle birlikte fiyat verilmesi gerekiyor ve anlaşılması gerekiyor. Yani şu da var, fiyat verildi, proje çıkmadı, fiyat verildi. Sadece ölçü alındı, fiyat verildi. Bazı değişiklikler olabilir.
Fiyat değişebilir. Bu da müşterinin canını sıkabilir, yani sizlerin canını sıkabilir. Bu durumun da önüne geçebilmek için yine mutlaka meslektaşlarıma söyleyeyim, müşterilerimize de aynı şekilde tavsiyelerimiz olsun. Mutlaka yerin ölçüsünü alıp projeyi son haline getirmek en temiz çözüm oluyor bizim için. Tabii bizim işte sıkıntı bitmiyor. Her türlü sıkıntı çıkabiliyor. Aklımızın alamayacağı yerlerden sorunlar, sıkıntılar çıkabiliyor. Bazı durumlarda ölçüyü de sizin almanız gerekiyor. Diyelim ki bir üretim yapacaksınız. Kendi imalatınızı yapacaksınız. Kendi dolabınızı üreteceksiniz. Bu durumda da ölçü almanız gerekiyor. Ölçü alırken nelere dikkat edeceğinizle alakalı mobilya üretiminde bu videoların devamı gelecek bu arada. Ölçü alırken nelere dikkat edeceğinizle alakalı bazı bilgiler de vereceğim. Tabii bundan sonraki videolarda olacak bunlar. Hatta bir ölçü alırken video çekmeyi düşünüyorum. Son zamanlarda mobilya ölçüsü nasıl çıkarılır videosunun altında çok fazla benim mobilya ölçümü çıkartın diyen kişiler oldu. İşte iletişime geçtik. Birçoğunun ölçüsünü çıkarttım. Bazı ölçü çıkartan izleyicilerimiz şunları yaşamış. Keşke biraz daha küçük yapsaydık. Genelde biz bunların bildiğimiz için önüne geçebiliyoruz ama ölçüyü siz verdiğiniz zaman bu durumun önüne geçemiyoruz. Çünkü siz bu durumları düşündüğünüzü varsayıyoruz. Ölçüyü tam olarak görerek aldığınızı düşünüyoruz. Tabii ki bu konuda size yardımcı olmayı da isteriz ama bu bizim için büyük bir zaman kaybı oluyor ve bu şekilde bir hizmet veremiyoruz. Biz bile uzaktan ölçü almıyoruz. Giderek almamız gerekiyor. Şu an Sancaktepe'deki atölyemizden çıktım. Cevahir'e gidiyorum. Ölçü almaya yaklaşık 45 dakika yol sürecek. 45 dakika geri dönüş. Yaklaşık 1-1,5 saatte orada zaman geçiririz diye düşünüyorum. Böyle bir zamanda ancak sağlıklı bir ölçü alınabiliyor. Uygun şartlarda sağlıklı bir ölçü alınabiliyor. Bunun üzerine bir yarım saat 40 dakika daha ekleyerek müşterinin konumunda çizimler de yapıyoruz. Bilgisayarlı çizim de yapıp sunabiliyoruz. Projemiz son haline kadar gelmiş oluyor. Yani siz de kendi ölçünüzü çıkartırken bizim size çok fazla destek olmamız zor ama yine de parça parça bu işi tam olarak nasıl yapılması gerektiğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu serinin devamı gelecek. Yani bir seri yapacağım size ve baştan sona bir ürünü çıkartırken karşılaşabilecek sorunlar olarak demeyelim de çünkü her yerin farklı bir sorunu olabiliyor. Yine de elimden geldiğince o anda anlattığım ölçünün sıkıntıları, sorunları neler olabiliyorsa bunları size anlatmaya çalışacağım. Ölçü almasından proje çıkarmasına kadar, daha sonrasında imalatı ve montajı aynı şekilde çıkabilecek sorunları nasıl yönetilmesi, nasıl sürdürülmesi gerektiğiyle alakalı bir seri çekeceğim. Mobilya üretimi adı altında olabilir bu. Oynatma listesi oluştururuz bunun için. Oradan faydalanabilirsiniz. Bu arada Lema Mobilya Design olarak hemen şurada reklamımızı da yapalım. Atölyemizi kurduk ve Sancaktepe'de hizmet vermekteyiz. İstanbul'un birçok yerine, hatta İstanbul'un dışına bile hizmet verebiliyoruz. Duruma göre, işe göre hizmet verebiliyoruz. İstanbul manzarası göstereyim. Yolda teneke var. Nasıl düşmüş olabilir acaba oraya?
Şurada bir tane villa mı diyelim, yalı mı diyelim, öyle bir şey var. Hastayım oraya ya. Çok güzel gerçekten. Şurası. Tam olarak şurası. Şu basamak basamak olan yer var ya. Gözüm kaldı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlar yapan arkadaşlar, faydalı bulduğunu söyleyen arkadaşlar, onlara çok teşekkür ediyorum. Ama şöyle bir durum var. Yaklaşık ayda 40 bin kişi izliyor videolarımızı. Ama hala 3500'lerde falan bir abone sayımız var. En azından bir abone olursanız büyük destek olmuş olacaksınız. Yorum yapmaktan daha kolay yani. Bir tuşa basıyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Sizi zorlayan şey nedir yani burada? Bana söyleyin, o durumu aşalım beraber. Hep beraber aşabiliriz, inanıyorum.